Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle maç yapacağız ve burada standart oyuncu biletlerinden bir tane var. Bir, biraz daha görev yapacağız. Şimdi direkten beş beş yıldızlı garanti defans biletimizi açalım. Arkadaşlar siz abimi aldırmayın. Kim geliyor? Romero. İhtiyacım yok çünkü.
Romero, Romero, Cristian Romero.
Ve belki bugün birkaç tane adam da alabiliriz. Şimdi size kadromu göstereceğim. Böyle bir kadrom var ama ben bilerek sadece Türkiye milli takımını ve diğer milli takım oyuncularının kartlarını kullanıyorum. Burada görüyorsunuz biraz daha oyuncum var. Hemen şöyle iyileri kadromuza taşıyalım. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi başka birisini değiştirmeyelim. Şimdi maça geçelim. Kadroma baktıysanız. Bakın arkadaşlar burada üç tane teknik direktörüm var. Şimdi ilk önce birkaç tane şey yapacağız. İlk önce maç yapacağız. Veya ilk önce ilk menajer listesine bakalım. Ee, burada Cristiano, Cristiano Valbuena'yı alabiliriz. Ama ben Luis Roman'ı almak istiyorum. Çünkü eğer kadrom üç binlerde olursa başka yani üç bin iki yüz, üç bin yüze falan yükselebilir. O yüzden oyunculara bakacağız. Şimdi arkadaşlar hangi oyuncuyu seçmemi istiyorsanız onu yorumlara yazın. Harry Kane mi, Muhammed Salah mı yoksa Rodri mi? Bunu siz yazın ve hemen maça geçelim. Şimdi turnuva yapacağız. Turnuvadan aa, Euro iki bin yirmi dördü yapmışım. O zaman burada lige girelim. Arkadaşlar e-futbol liginden oynamadığım için klasmanım çok düşük. Yorumları klasmanı çok düşük, sen çok kötü bir oyuncusun falan yazmayın. Şimdi maç yapacağız. Kadromuza bir bakalım. Evet, yap, yerleştirdiğimiz oyuncular gelmiş. Şimdi arkadaşlar maça başlayalım. Ve birazdan rakip de gelir. Ve rakip geldi. Kadrosuna hemen bakalım ve maça geçelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sol kanadı çok güçlü. Ama kadrosu birazcık zayıf gibi. Şimdi formaları hemen ayarlayalım. Biz bu formayı giyelim. O normal formasını giysin. Ve maça başlayalım. Ve arkadaşlar bir sonraki videoda hangi oyunu oynamamı istediğinizi yazın. Brawl Stars mı oynayalım yoksa eFootball mu oynayalım? Ve eğer eFootball oynarsak hangi ne yapalım? Top mu açalım, oyuncu mu alalım, menajer mi alalım? Yoksa maç mı yapalım? Veya isterseniz Brawl Stars'ta Brawl Stars videosu da çekebilirim. Ve arkadaşlar önce dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz tabi. Beğenmediyseniz siz bilirsiniz. Şimdi rakip iyi oynuyor gibi. Ama klasmanlar düşük olduğu için iyi, çok iyi oynayan rakipler gelmiyor. Ah bu direkler beni bir bırakmıyor. Ve arkadaşlar eğer abimle maç yapıp video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Abim olur diyor. İsterseniz yapabiliriz abimle maç. Ve transferler yapıp oyuncu da silebilirim. Ama kadromdaki oyuncuları silmem. Eğer güçlü kadromdaki oyunculardan daha güçlü bir oyuncu alırsak oyuncu silebilirim. Ve e, futbol parasını biriktirip e, maç biletlerinden eğer yetiyorsa almak istiyorum bir şeyler. Şimdi depar diyelim. Vurduğumuzda oyuncular koşarak alabilir. Ve arkadaşlar size şimdi bir şey sunacağım. Eğer e-futbol oynamayı bilmiyorsanız oyna, e, hemen öğrenebilirsiniz. Oradan şimdi ben size videonun sonunda göstereceğim. Arkadaşlar eğer video uzun veya kısa, uzun mu olsun kısa mı? Ee, siz yorumlara yazın. Ama biliyorsunuz ki YouTube kanalı olanlar yazabiliyor sadece. Eğer YouTube kanalınız yoksa biliyorsunuz ki yazamıyorsunuz ve gol attık. Hemen geçelim. Pardon arkadaşlar. Yanlışlıkla gol sevinci yaptım. Ve arkadaşlar sizce kaleci alalım mı? E, doksan sekizlik Donnarumma'mız var ama bence almayalım. Ve sizce paramızı menajer listesine mi harcayalım? Yani teknik direktör mü alalım yoksa birkaç tane oyuncu mu alalım? Siz söyleyebilirsiniz.
Arkadaşlar. Şimdi maçımıza odaklanalım. Rakip çok paslı oynuyor ve benim oyuncularımı yormaya çalıştığı için. Arkadaşlar eğer son dakikalarda gol attıysanız ve bir sıfır öne geçtiyseniz pas yapın. Yani son böyle seksen veya seksen beşlerde bir sıfır olduysa maç, hemen pas yapmaya başlayın ve böylece rakip sizden topu alamaz ve top çevirmiş olursunuz. Hem de süreye zaman oynamış olursunuz ve maçı da kazanmış olursunuz aynı zamanda. Şimdi rakip çok paslı oynuyor ve şu anda başım döndü. Ve taç oldu, hemen kullanalım. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bir sonraki video için eFootball veya Brawl Stars'ta hangi oyunu oynamamı istiyorsanız o oyunu oynayabiliriz. Ve eğer Brawl Stars'ta e, istediğinizi yapabilirim. eFootball'da da eğer maç mı yapalım yoksa top açılımı mı yapalım, oyuncu mu alalım? Şu anda top açılımı yapamayız ama paramız birikince yapabiliriz arkadaşlar. O yüzden ben şu anda futbol parası biriktiriyorum ve G P de biriktiriyorum. Ee, bu G P'leri e, şey yapabiliriz. Teknik direktör veya oyuncu için harcayabiliriz. Ve arkadaşlar hmm,
There will be one minute added time.
kadromu nasıl yapmamı istersiniz? Kadromu değiştireyim mi? Şimdi değişiklik yapıp ikinci yarıya geçelim hemen. Hemen yeni oyuncularımızı oynayacağız. İlk defa oynayacağım bu oyuncularla.
Latest travel information is currently being displayed on the screen.
Sol kanada sol atak oynatıyoruz ama olsun. Üç tane yeni oyuncum var. Buradan kalecimi değiştirmeyeyim. Neyse bu kadar yeter arkadaşlar. Arkadaşlar sizce bir videoda iki, iki veya üç mü?
Substitution for France, number twenty-four, seven, number twenty-six, coming on the field, number nineteen, number fifteen, number fourteen.
iki, üç veya dört maç yapabilirim isterseniz. İsterseniz yirmi yirmi beş dakikalık belki videolar çekebilirim. Eğer videolar çok uzun istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ama böyle arkadaşlar eğer yorumlara cevap veremezsem yorumlara yazmayın şey. Yani demek ki o zaman bir işim olmuştur. O yüzden yorumlara cevap yazamamışımdır. Sonra yorumlara şey yazmayın. Sen benim yorumlarıma cevap vermiyorsun da milletinkine cevap veriyorsun, benimkine cevap vermiyorsun yazmayın.
Çünkü o zaman yani işim oluyor demektir. Başka bir şey yapıyorum demektir. Brawl Stars'ta kupa kasıyor olabilirim. Ve bugünlük video